Ya depremde bayağı bir hasar aldı. Ama yerin dibinde üç kat olduğu için yaklaşık seksen daire falan bir civar daire var. Ama mühendisi öyle bir sağlama yapmış ki yani hani yıkıma karşı, tehlikeye karşı yerin dibinde üç kat olduğu için bina ağır hasar oldu ama çok şükür içindeki insanlar hepsi sağ salim çıktı. Dün de işte yıkım çalışmaları kontrollü bir şekilde çıktığı için geriye doğru yıkıldı. Yani hiç kimseye zarar gelmeyecek bir şekilde. Zaten dün insanlar da tedbir amaçlı uyardılar. Hani çevre yerleri boşaltın diye. Yani insanlara uyarı yaptılar işte. Bir da kontrollü bir şekilde tam geriye doğru istedikleri gibi yerinde olduğu gibi çöktü. on altı katlı. Can kaybı herhangi bir şeye rastlanmadı yani.